Selam arkadaşlar, PixKafa kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün şu Mina kutusundan güzel bir şey çıkarmak istiyorum. Bakalım, 3 tane biletimiz var. İlkiyle başlıyoruz. Savaş topu gelmesin derken savaş topu geldi. Sevmediğim bir oyun savaş topu. Kimi alalım? Crow'u alalım burada. Güzel karakterler alındı. Hep assassin. Bakalım. Yani ya burada çok hızlı bitiriyorum ben oynarken ya da çok hızlı yeniliyorum. Ama çoğu zaman da yeniliyorum. Ben soldan oynuyorum bu arada arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Bunu söyleyeyim.
Get out of here.
O öldü.
Then
Topumuz nerede? Topumuz burada.
Showtime.
Pasımızı attık. Bir daha pas alayım. Bir daha pas alayım.
Walking here. I'm walking here. Hey, watch out! Hey, you clipped me.
Haydi öl. Ölmedi. Çekişmeli geçecek maç.
Showtime. Let's settle this beef.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu maç almamız lazım. Chester'ın bir film yapması lazım orada. Az kalsın ölüyordum. Zor yırttım. Güzel, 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 güzel. Güzel ve golü attı. Çok güzel Ömer Pro. Ömer Pro golü attı.
I smell a rat.
Evet, ben de şu şeyimi doldurursam eğer. Hop, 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 hop. Çok güzel. Hadi gelin, gelin. Evet, artık buradan bunu patlatmamız lazım ya.
Hey, me.
Oo. Aa, üstüne attın ya Edgar. Oldu mu kankam? Neyse, haydi haydi. Hiperli ultimiz de boşa gitti biliyor musun orada?
Hey, watch out.
Çok kötü kilitlediler. Herhalde yedik. Bu sefer yedik ya. Bu sefer yedik, yapacak bir şey yok maalesef.
Showtime.
Moralimizi bozmuyoruz. Devam. Hemen atladım hepsinin arasına. Bir daha atladım, atladım, bir daha atladım, bir daha atladım. Yok ettik. Gidiyoruz. Onu da yok ettik. Hadi ikincisiniz artık. Bunu da at. Güzel. Herhalde ben aldım maçı değil mi burada? Benim almış olmam lazım ama yıldız oyuncu Edgar oldu.
Talk is cheap.
Hadi bakalım.
Evet, Mina kutumuz geldi. Bakalım kaç yazacak? 1, 2, 3. 7 yazdı. Zaten en düşük 7 herhalde burada. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hiçbirinde parlamadı. Allah razı olsun. 12 kredi de Byron'a verdi. Evet, bu ikisini de alırsak bir kutu daha açabileceğiz. Ama bakalım ödül avı. Ödül avında kimi alsam, kimi alsam. Bir bakalım ne seçecekler. Güzel. Asaf, Asaf. Şunu göstereyim. Bunda ödül avında 8 bittir. Ben 8 biti de severim ya. Ama ben gene Crow'dan devam edeceğim. Asaf seçmeyecek herhalde. Seçti. Nani seçti. Oo, karşıda Kit var, Lily var. Çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Let's settle this beef.
Evet. İlk yıldızı almamız iyi oldu. Akıllı oynamamız lazım.
Cockroach!
Benim range'im yetmiyor oraya. Benim range'im yetmedi. Kit burada, Kit atlayabilir. Aa, Kit saldı.
I always get
Kit saldı. Evet, o da gitti. Güzel. 8'e 2. 4 yıldız bende var. En çok yıldız şu anda bende. Ben dikkatli olmalıyım biraz. Ölmemem lazım. Dikkatli olmam lazım derken of. Of of of. 6. Neyse, üçümüz birden gidiyoruz. Kalkanımı açsam. Şuraya da bir ulti atsam. Olmadı. Boşuna ulti harcadık. Uf, kiti tutturmam lazımdı ya. Sıkıntı oldu o. 13'e 10 güzel olsun. Lily burada. Hemen ultimi doldurmam lazım. Ultimle şu hiperimi bir doldurursam. Ya ota bastım. Hiç, pek şey değil ya. Hiç sıkıntı değil gibi geliyor da. Hadi az kaldı. Az kaldı. Şu ultimi doldurayım. Şunu atlayacağım. Doldurdum. Canımı dolduruyorum biraz. Ve ben olayı burada bitiriyorum arkadaşlar.
Evet, 2'de 2'li yaptık. Hemen 3. maça geçiyorum. Çıkış.
Let's settle this beef.
Crow bizi bayağı taşıdı. Elmas kapmacada direkt Edgar seçildi. M seçildi. 8 bit mi Crow mu? Ya ben bu sefer biraz 8 bit oynamak istiyorum. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama en azından biraz daha uzaktan defansif saldırabilirim. Karşıda Edgar var. Hadi bakalım. Şuradan mermimizi bir fullleyelim. Şöyle karşıya doğru bir ateş edelim. Seni aldım dostum. Alamadım. Şimdi aldım. Bay bay. Hadi bakalım. Ben şuraya ultimi koyayım. Tekrar şu full şeyimi açayım. Sen orada aç aç. Aç dur sen orada. Buradan geliyorum şimdi. Edgar saçma sapan bir yere atladı. Aa, Edgar sıyırdı Edgar'ı ya. Milim kalmıştı var ya. Milim kalmıştı. Şuradan değdiremedim. Şuradan sana değdirebilir miyim? Değdirdim. Güzel. Bak sen ne yapıyorsun kankam ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Seni alacak. Ay geldi. Bu Mina mı ya? Evet, bizim Edgar aldı. 8 olduk, 10 olduk. Güzel. Bir tane bende var. Evet, güzel. Şöyle atıyorum. Sana şöyle atıyorum. Haydi alalım bunu. Of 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 of. Hepsini aldım ama tek başımayım. Tek başımayım. Haydi. Haydi artık gelin arkadaşlar. Hadi. Evet Edgar. Çok iyisin. Acil yetişmem lazım. Çekilin geriye. Açıyorum yargıyı. Hadi 6. Of. Gittim ben. Çok güzel. Çok güzel. Evet, 8 bit burada güzel defans yaptı. En çok hasarı da biz verdik 44 binle. Evet, ikinci Mina kutumuzu da açıyoruz. Hadi bakalım.
Güzel bir şey bekliyorum bu sefer. Yani hiç güzel bir şey çıkartamadık. 8 yazdı. 7'den bir fazla gene iyi yani. 7 yazdı. 6 yazdı. Zaten yazacak onlar da. Parlaması lazımdı. Bir türlü parlamadı ya. 2'de parladı. Severim. Hop. Bum. Kim geldi?
Din Din Doll, o rap é o som.
Aa, kostümü geldi ya. Kostüm geldi ya. Olsun. Kostüm de iyidir. Bakalım Mina kostümlerine. Mina en alttaydı. Şu anda Mina'nın 2 tane kostümü oldu.
<laughs> Vacilão.
Bir bu kostümümüz var. Bir de bu kostümümüz oldu.
Watch this big girl twirl.
Oldu arkadaşlar. Bugün kostüm günüymüş. İzlediğiniz için teşekkürler. En azından 3'te 3 yaptık. Bakalım tren yolunda bir şeyimiz var mı? Tümünü al diyelim. Evet. Bulunduğumuz yer bura. 6 tane sonra bir tane teyip kasası açabiliyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.